Türkiye'ye, Sivas'a, Cumhuriyet Üniversitesi'ne hoş geldiniz. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Türkiye'nin en büyük üniversitelerinden biridir. Sizler de bu üniversiteyi tercih ederek bölümlere yerleştiniz, kayıtlarınızı yaptınız. Sizin hakkınızda hayırlı olmasını diliyorum. Sizlerin durumu malum, aşağıda da söyledim. Hayırlı uğurlu olsun. Sultan muhtemelen bugün sıkıntınız olduğunda ben her zaman buradayım. Sultan'ın telefonu var. Bana ulaşabilirsiniz. Doçent Doktor Yusuf Yıldırım, Uluslararası Öğrenci Ofisi Koordinatörüyüm. Bu yıl Türkiye-Azerbaycan İş Adamları Birliği ile Cumhuriyet Üniversitesi Rektörlüğü arasında yapılan protokol gereği Karabağ Savaşı'nda şehit düşen ve gazi olan aile çocuklarına Cumhuriyet Üniversitesi bazı bölümlerde okutma kararı aldı. Bunlar da bugün geldiler. Yaklaşık 25 tane öğrenci. Bunlar bölümlerine kayıtlarını yaptılar. Başta Cumhuriyet Üniversitesi Rektörlüğü'ne, Profesör Doktor Alim Yıldız hocamıza ve TÜİP Başkanı Hüseyin Büyükfırat'a bu imkanı verdikleri için teşekkür ediyoruz. Bu öğrenciler diğer öğrencilerden farklı olarak durumları da göz önünde alınarak TÜİP ve Cumhuriyet Üniversitesi'nin burslu öğrencileri olarak Cumhuriyet Üniversitesi'nde kayıtlarını yaptılar. Barınmalarından okul masraflarına kadar bütün masrafları Cumhuriyet Üniversitesi ile TÜİP karşılayacak. Bu öğrencilerin de başarılı olarak hayırlı bir şekilde bölümlerini bitirip kendi ülkelerine dönmelerini sağlayacağız. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben Azer Seferov, şehit Hikmet Seferov'un oğluyum.
Sivas Gastronomi ve Mutfak Sanatlarına beni yönlendirdiler sağ olsun TÜİB Başkanı Hüseyin Büyükfırat. Birkaç tane şehit ailelerinin evlatları, gazi kardeşlerimiz, gazilerimizin evlatlarını kendi himayesi altında yani Sivas'ta okutma imkanı buldurdu. Teşekkürlerimizi bildiriyoruz. Allah bütün şehitlerimize rahmet eylesin. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'ne ele o vesileyle geldim. Yani babam şehit olduktan sonra öyle bir ilan yayıldı. Ben de başvuru yaptım. TÖMER sınavından geçtim. Sonra buraya geldim. İyi, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi iyi. Herkese de tavsiye ederim.
Sultan İbişov, Azerbaycan vatandaşıyım. Hani Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nin düzenlediği bu etkinlikten yararlanarak ve TÜİB'in başkanı Büyük Fırat'ın, Hüseyin Büyük Fırat'ın başkanlığı sayesinde Azerbaycanlı öğrencilerin hani şehit çocuklarının ve gazi yakınlarının bu ücretsiz eğitim sağladığı için kendilerine çok teşekkür ederim. Ve ilk başta üniversitenin rektörü, həmçinin bu işte əməyi olan Azerbaycan'da TÜİB Baş Koordinatörü Məhsəti Hanım'ı ve Uluslararası İlişkiler Ofisi'nin Genel Koordinatörü Yusuf Yıldırım Bey'e hani gerçekten çok teşekkür ederim. Hani bu güzel bir şekilde bu ücretsiz eğitimi sağladıkları için. Ben de bir Azerbaycan vatandaşı olarak Azerbaycan'ın Türkiye'de güzel bir şekilde temsil etmeyi ve buranın eğitim başa vurduktan sonra memlekete geri dönerek hem kardeş ülke olan Türkiye'yi güzel bir şekilde tanıtmak ve bu iki ülkenin, Azerbaycan ve Türkiye'nin birbirlerine karşı olan bağlılığını daha da artırmak. Yani benim şu an en büyük hedeflerimden birisi Türkiye ve Azerbaycan'ın dünya ülkelerinde tanınması ve hemsinin eğitim aldığım Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nin güzel bir şekilde tanınarak yabancı uyruklu öğrencilerin daha çok burada eğitim almalarını öneriyorum. Ben de bu öğrenci olarak Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nin öğrencisi olduğum için memnuniyet duyuyorum. Ve bu konuda Sayın Rektörümüze, TÜİB Başkanı Hüseyin Büyük Fırat'a ve TÜİB'in Baş Koordinatörü Məhsəti Hanım'a, Uluslararası İlişkiler Ofisi Hüseyin Yıldırım'a gerçekten çok çok teşekkür ederim. Bize böyle bir etkinliği sağladıkları için. Hani ben de bir öğrenci olarak onları bu hedeflerinde yanıltmamak için daha çok çalışacağım ve kendimi her konuda geliştirmek için bu eğitimi fırsat bilerek ülkemizi temsil etmekten çekinmeyeceğim ve Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde güzel bir şekilde tanıtmasına büyük bir rol oynayacağım. Kendilerine gerçekten çok çok teşekkür ederim.